Aa, çok güzel at almış abla. Yiğizi de geldi bak, hep beraber hadi açalım. Ne çıkacak? Oo, hem de müzikliymiş Derin. Hem bisiklet hem de sallanıyormuş. Aa, bakalım Derin nasıl sevecek mi? Yiğizi de merak ediyor. Yiğizi ne geldi? Bak at geldi bir tane. Tıgıdık tıgıdık. Unicorn at hem de. O tekerlekleri. Bisikletimizin tekerlekleri.
Ben için.
Evet, oldu bakalım atımız. Ablası ilk önce öğretelim onu nasıl olacak. Aa, harika. Çok güzel. Ay Derin yavaş yavaş. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Burada şarkıları da aa müzikli hem de ışıklı. Değiştirebiliyor muyuz? Çok güzelmiş. Derin bak burada. Aa, harika. Hoş geldin at. Kendisi yapacak ama değil mi? Burada biraz olmuyor ama.
Şimdi. Derin.
Derin nasıl, sevdin mi? Güzel mi Derin? Derin çok beğendi bence. Şimdi inceliyor. Sevdin mi Derin? Hadi Derin görüşürüz. Bay bay. Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun Derin. <laughs> Bye. Kendisi bence süre süre öğrenecek. Derin böyle ayaklarınla itmen lazım Derin. Böyle ayaklarınla iteceksin, tamam mı? Ay düşmeyin. Evet, ayaklarınla itmen lazım. Ayaklarını oraya koydu. Çok zor burada, çimde gitmiyor. Evde yaparız Deniz. Evde öğretiriz ona. Şimdi de sallanan tarafını yaptık. Derin otur bakalım. Ayaklarını koy. Hadi bakalım sallan kendini ama bilmiyor. Öne arkaya gelmesi lazım, evet. Evet. Derin, Derin bak abla bindi. Derin abla bindi. <laughs> Ay abla bindi. <laughs> Kaldırıyor. Ablası yapma. Derin binecek.